Şimdi arkadaşlar arıları böldüm. Bir tane petek arttı. Günlük kurtçuklar vardı içinde. Onları öldürmeye kıyamadım. Peki bunları ne yapacağız? Bakın bunlara kıyamadım. İçinde hep günlük larvalar var. Küçücük, minicik. Bunlardan çok güzel ana arılar doğacak. Peki bunları ne yapacağız? Bunları kıyamadım. Bakın şurada ızgaralı. Aşağıda ana arı var. Ana arı yukarı çıkamıyor. Biz bunu getirdik başka bir kovandan buraya verdik. Bugün pazartesi, bayramın birinci günü. Ben bunu cumartesi geldiğim, pazar günü geldiğimde buradan alacağım. Bu kovanda bölme yapacağız ama bu kovandan belki şu iki tane çıtayla birlikte bölebilirim. Bakın buradaki kurçukları öldürmedik. Buraya verdik. Burada bu hafta sonuna kadar kapanır. Biz bunu haftaya geldiğimizde başka bir arıya verebiliriz. Başka bir kovana verebiliriz. İşte böyle petekleriniz olursa araya ızgara atıp kata aldığınız arılarınıza verin. Bu arılarınız burada bir hafta bakılır, sütlenir. Zaten süt vardı içinde. Onlar vermeye devam eder. Burada ana arılar yetişir. Katta olduğu için burada da ana arı dikenler var zaten. Oranlara ekmeğine yağ sürmüş gibi oluyoruz. Yani onlar da burada bakacak ana arıya. Onu kapalıyı haftaya geldiğinde alacağım. Bölme yaparsam onlara vereceğim. Yani elinizin altında her zaman için bir doğmaya hazır bir kapalı ana arı olması şart. Hele de bu dönemlerde, arı çoğaltma döneminde. İşte böyle peteklerinizi araya vermeyin. Böyle ızgara atarak üst tarafta yetiştirebilirsiniz. Evet, bu bilgiyi de vermiş olayım sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Katta doğumları yakın olan ana arıları aldım. Kavanoza koydum ve bölmelerde doğan ana arıları görünce yüksek fazla olanlardan aldım. Onları kavanoza koydum. Doğumlar gerçekleştiği için artık kavanozun içinde doğdular. Bunları yeni bölmelere vereceğiz ve Adana'da arkadaşlarım var. Onlara bazıları abi parayla alırız bize getirdiler. Onlara verdim. 50 lira karşılığında sattım.